Biçimlerini size gösterecek. Eleştirel düşünce yalnızca filmlerin toplumsal film teorisi kitaplarında.
Bugün size beş kitap önermiş oldum. Hepsi de sinemaya bakışınızı zenginleştireceğine, eleştirel düşüncenizi güçlendireceğine inandığım kitaplar. Daha önce sizinle bir video paylaşmıştım. O videoda sinema severlere yönelik, sinemayla ilgilenenlere yönelik kitap tavsiyeleri vermiştim. Oradaki kitaplar biraz daha sinemaya giriş niteliğinde kitaplardı. Aralarında doğrudan sinemayla ilgili olmayan ama sinemaya karşı bir bakış açısı kazandıracak Aristo, John Berger ve Walter Benjamin gibi isimlerin kitapları vardı. Bunun yanında yine giriş niteliğinde ama daha kuramsal çalışmalar olan Elsaesser ve Hagener'in kitabı, Nathan Yun'un kitabı ve Ayşen Oluk Ersümer'in derlemesi vardı. Bunları da hatırlatmış olayım ve buradan isterseniz bu linkten o videoya da gidebilirsiniz. Bugünse bu videoda biraz daha sinemayla haşır neşir olanlar için daha ileri seviyede kitaplar önereceğim. Ama yine aralarında belirli bir yönetmene, belirli bir filme odaklanan daha dar perspektifli, uzmanlığa yönelik kitaplar olmayacak. Yine bakış açınızı zenginleştirecek, sinema üzerine daha farklı düşünme biçimlerini size gösterecek, eleştirel düşüncenizi güçlendirecek kitaplar olacak benim önerilerim. İlk önerim Serpil Kırel'in Kültürel Çalışmalar ve Sinema kitabı. Serpil Hoca öğrencisi olmaktan gurur duyduğum bir akademisyen ve bu kitabı da sinemayı teknikten ve estetikten ziyade az yapılan bir şekilde kültürel ve toplumsal yönüyle ele alan temel bir kaynak. Bende Kırmızı Kedi'den çıkan baskısı var ama artık İthaki Yayınları basıyor bu kitabı. Bu kitap dört bölümden oluşuyor. Sinemada seyircinin yaşadığı deneyime odaklanan ilk bölümde Serpil Hoca sinemanın icat olduğu ilk yıllardan başlayarak Lumière kardeşlerin Trenin Gara Girişi filminde korkudan ayağa kalkıp sağa sola kaçışan seyircilerden başlayarak teknolojik yenilikler sonucunda bugün sinemayla seyirci arasında sinema salonunda kurulan ilişkiye kadar sinema tarihi boyunca ve farklı coğrafyalarda sinemanın kamusal alandaki varlığını ele alıyor. Bugün Netflix ve internet sayesinde seyir deneyimi iyice değişmişken gerçek sinema seyir deneyimi üzerine çok önemli bir tartışma yürütüyor Serpil Hoca. Sonraki bölümde cinsiyet meselesi üzerinden sinema ele alınıyor kitapta ve bakışın sinemada nasıl bir iktidar aracı olduğu, eril bakışın nasıl kurulduğu, Velázquez'in Nedimeler tablosu ve Laura Mulvey'in kült makalesine referanslarla ele alınıyor. Kitaptaki üçüncü bölümse kültür endüstrisine odaklanıyor. Frankfurt Okulu, Benjamin, Adorno çerçevesinde sinemanın sanat mı eğlence mi olduğu sorusu ortaya atılıyor ve cevapları aranıyor. Son olarak da Doğu-Batı ekseninde sinemada temsil ve ötekinin algılanmasına odaklanıyor Serpil Hoca. Kültürel çalışmaların en önemli konularından temsil tartışmasını sinema özelinde ele alırken de Stuart Hall, Spivak ve Edward Said gibi isimlerin makalelerindeki ve kitaplarındaki öncü argümanlara da Okurun aşinalık kazanmasını sağlıyor. Bu bakımdan sadece sinema değil, sinemayı iyi anlayabilmek için daha önce öğrenilmesi gereken oryantalizm, eril bakış, seyir deneyimi, kültür endüstrisi gibi konularla okuru tanıştırıyor Serpil Hoca. Bence sinemaya dair eleştirel düşüncenizi geliştirebilmeniz için okumanız gereken en önemli kitaplardan birisi bu. Kültürel Çalışmalar ve Sinema. Bu kez içinde sinema kelimesi geçmeyen bir kitap tavsiye edeceğim size. Serpil Hoca'nın kitabını okuduktan sonra daha anlamlı olacak bir kitap. Çağdaş Temel Kuramlar kitabı. Quentin Skinner'ın derlediği kitapta Derrida, Foucault, Gadamer, Kuhn, Rawls, Habermas, Althusser, Levi Strauss ve Annales tarihçilerinin kuramları ayrı ayrı bölümlerde ele alınarak inceleniyor. Belki ilk anda bu kuramların sinemayla bağını kurmak zor olabilir. O yüzden Serpil Hoca'nın kitabından sonra okunmasını tavsiye ediyorum. Bu sayede sinemayla doğrudan ilgisi olmayan kuramlar üzerinden sinemanın nasıl düşünülebileceğine, eleştirilebileceğine dair bir örnek görüp Çağdaş Temel Kuramlar kitabından da daha fazla faydalanmak mümkün olur. Çünkü Serpil Hoca'nın kitabının son bölümünde oryantalizm konusunda yaptığı da temelde bu. Edward Said'in sinema özelinde ortaya atmadığı bir düşünceyi sinemaya uygulamak. Bu bakımdan Foucault, Habermas, Levi Strauss gibi sinema özelinde konuşmayan ama kuramları kendilerinden sonra gelen birçok düşünürü etkileyen önemli isimlerin ortaya koyduğu fikirleri sinemaya taşıyarak filmleri alternatif düşünce temelleri üzerinde eleştirebilmenin önünü açabilecek bir kitap bu. Film eleştirmenlerinin, sinema akademisyenlerin çok sık başvurmadığı isimler bunlar. O yüzden de film eleştirisinde boş bırakılan bir alan ve bu çağdaş temel kuramları öğrenip bunları sinemaya taşımak, film eleştirisinde kullanmak bu yüzden daha da önemli. Çağdaş Temel Kuramlar kitabının sinemaya bakışınızı, düşünme biçiminizi değiştirebilecek, geliştirebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. Sinemanın kültürel çalışmalarla ve felsefeyle ilişkisine dair iki kitap önermiş oldum size. Şimdi sırada benim asıl ilgi alanım olan sinemanın sosyolojiyle ilişkisine dair bir kitap var. O da Bülent Diken ve Karsten Laussen'ın birlikte yazdığı meşhur Filmlerle Sosyoloji kitabı. Kitabın sunuş yazısı Žižek'ten ve Žižek diyor ki, bir film asla yalnızca bir film ya da bizi eğlendirmeyi ve dolayısıyla dikkatimizi dağıtarak bizi asıl sorunlardan ve toplumsal gerçekliğimizin içindeki mücadelelerimizden uzaklaştırmayı amaçlayan hafif bir kurgu değildir. Filmler yalan söylerken bile toplumsal yapımızın can evindeki yalanı anlatırlar. Bu nedenle de bu kitabı yalnızca filmlerin toplumsal gerçeği nasıl yansıttığı ya da meşrulaştırdığı ile ilgilenenler değil, toplumlarımızın nasıl olup da kendilerini ancak filmler aracılığıyla yeniden ürettiği hakkında fikir sahibi olmak isteyenler de okumalı.
Uzun lafın kısası, tam da bu sebepten dolayı filmlerle sosyolojiyi hemen hemen herkes okumalı. Žižek bu kitabın sinema yazınındaki yerini gayet iyi özetlemiş. Filmlerle Sosyoloji kitabı yalnızca filmlerin taşıdıkları mesajlar aracılığıyla toplumun nasıl dönüştürdüğüne değil, toplumun da filmler aracılığıyla kendisini nasıl yeniden ürettiğine de bakıyor. Yani sadece filmlerin hayatı nasıl takip ettiğine dair değil, aynı zamanda hayatın da sinemayı nasıl takip ettiğine dair çok önemli teşhislerle dolu bir kitap bu. Bu sosyolojik yaklaşım sinemayı bir sosyolojik alan olarak düşünenler için ve hatta böyle düşünmeyenlere de bu bakış açısını kazandırabileceği için Žižek'in de dediği gibi hemen hemen herkes için okunması gereken bir kitap bu. Sinema ve toplumsal teori, Şark'ın posta ekonomileri, kin sosyolojisi, toplumsal ilişkisizlik olarak kamplaştırma, ağ toplumunda şiddet, hatadan teröre, Auschwitz'in hayaleti ve post politikaya karşı estetik başlıkları altında sosyolojinin çeşitli alanlarıyla sinemayı kesiştiren Filmlerle Sosyoloji kitabını da yine eleştirel düşüncenizi geliştirecek bir başka kitap olarak öneriyorum. Sinema kitapları listesine bu kez o kadar da kuramsal olmayan ama kuramsal temelleri çok sağlam olan öncü bir kitapla devam ediyorum. O da Kracauer'in Caligari'den Hitler'e kitabı. Kracauer, Frankfurt Okulu'nun bir temsilcisi değil ama Adorno'nun, Benjamin'in çağdaşı ve onlarla benzer bir bakış açısına sahip. Bu kitapta yaptığı şey de temelde belirli bir dönemde belirli bir toplumun zihin haritasını sinema üzerinden çıkarmak. Kracauer'in bu yolda en çok önemsediği kesim de Alman orta sınıfı. Ona göre Alman orta sınıfı Alman aklının, kolektif ruhunun temelidir. Kitle Süsü yazısında Kracauer diyor ki, bir çağın tarihsel süreçte tuttuğu yer, o çağın kendi kendisi hakkındaki yargılardan ziyade yalın ve yüzeysel dışa vurumlarının analiziyle daha isabetle belirlenebilir. Bu bakımdan da sinemayı çağın dışa vurumu olarak ele alıp Hitler öncesindeki Alman toplumunun deşifresini toplumun rağbet ettiği popüler filmler üzerinden yapıyor. Sinemanın toplumsal davranış biçimlerinin bir çeşit kaydını tutması işlevinden faydalanarak popüler sinemayı güvenilir bir çalışma sahası konumuna taşıması, Kracauer'in Caligari'den Hitler'e de yaptığı ve diğer kitaplarında da kısmen devam ettirdiği bir yaklaşım. Yani sinemanın toplumla bağını göstermesi, toplumu anlayabilmek için sinemadan nasıl faydalanabileceğine iyi bir örnek oluşturması bakımından Caligari'den Hitler'e mutlaka okunması gereken bir kitap. Ayrıca Weimar dönemi sinemasına ilgi duyuyorsanız da sakın ıskalamayın. Ama bu kitabın dışında Kracauer'in aynı bakış açısını devam ettirdiği, hem müthiş teşhis yeteneğini hem de kuramsal bilgi birikimini ortaya koyduğu Kitle Süsü ve Film teorisi kitaplarını da tavsiye ederim. Benim sinemaya bakışımı en çok şekillendiren kişidir Kracauer. Doktora tezimin çıkış noktasında da onun fikirleri var. O yüzden bendeki yeri ayrıdır ve size de bütün kitaplarını okumanızı tavsiye ederim. Bugün size önereceğim son kitap da Douglas Kellner'ın Sinema Savaşları kitabı. Aslında Kellner Politik Kamera kitabıyla daha çok tanınıyor. O da çok iyi bir kitap ama ben size Sinema Savaşları'nı önereceğim. Bu kitap da aslında Kracauer'ın açtığı yolda ilerleyen bir kitap. Kellner, filmlerin yapıldıkları dönemdeki politik ve toplumsal koşullarla nasıl ilişki kurduğuna bakıyor sinema savaşlarında ve Walter Benjamin'in on dokuzuncu yüzyıl Paris'ini aydınlatmak için Baudelaire'in şiirinden yararlanmasıyla aynı şekilde Hollywood filmlerini A B D siyasi tarihinin en çalkantılı dönemlerinden birini aydınlatmak için kullanmaya girişiyor. Kitapta Bush-Cheney dönemini ele alıyor Kellner ve bu dönemi Hollywood filmleri üzerinden değerlendiriyor. İktidarın mesajlarının filmlerle nasıl taşındığı ve sinemanın nasıl muhalefet yaptığına dair çok detaylı bir çalışma bu. Ve bunu yaparken de Kellner işin kolayına kaçıp Amerikan bağımsız filmlerine değil, Hollywood'un çok seyredilen ticari filmlerine bakıyor. Yani popüler kültürü bir inceleme alanı olarak ele alıyor. Bu sayede Hollywood'un muhalif tarafının Spike Lee ve Michael Moore gibi yönetmenlerden çok daha fazlası olduğunu okurun fark etmesini sağlıyor. Aynı şekilde Kara Şövalye gibi çok sevilen bazı filmlerinde Bush'un muhafazakar politikalarını nasıl onayladıklarını ortaya koyuyor. Bu kitap sinemanın bir toplumu, bir kültürü veya bir dönemi anlamada ne kadar işlevsel olduğunu ve ana akım sinemanın da sosyolojik analiz yapmada en az art house sinema kadar veri sunduğunu göstermesi açısından bence okunacaklar listesine mutlaka dahil edilmeli. Hem belki bu sayede Douglas Kellner'a referansla Türkiye'de de sinema çalışmalarında popüler filmlere burun kıvırmak yerine onları ciddiye almaya başlamanın yolu açılır. Bugün size beş kitap önermiş oldum. Kültürel Çalışmalar ve Sinema, Çağdaş Temel Kuramlar, Filmlerle Sosyoloji, Caligari'den Hitler'e ve Sinema Savaşları. Hepsi de sinemaya bakışınızı zenginleştireceğine, eleştirel düşüncenizi güçlendireceğine inandığım kitaplar. Umarım beğenirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın.